Sıradaki ödülümüz Yılın Ekonomi Programı sunucusu. C N B C E'nin başarılı ekran yüzü Şafak Tükle Uysal'a gidiyor ödül ve alkışlarınızla kendisi sahneye geliyor.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese mutlu akşamlar, e, afiyet olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. E, beni bu ödüle layık gördüğünüz için. Vallahi parıl parıl parlıyor. <laughs> Yani tabii ekonomi gibi e, sorumluluğu yüksek bir alanda izleyicinin güvenine layık olabilmek oldukça kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Çok kısacık da bizden bahsetmek istiyorum. C N B C on Haziran'da birinci yılını doldurmuş olacak. Birinci yaşımızı kutlayacağız. Bizimle birlikte ekrana da renk geldi diyorum. Burada sizin huzurlarınızda hem kanalın vizyonuna hem de bana katkıları için genel yayın yönetmenimiz Servet Yıldırım'a çok çok teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarıma, değerli izleyenlere çok teşekkürler.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Tabii altın fiyatlarını sormayacağız ne olacak diye.
Ay sormayın.
Ha, sor...
Sormayın. Vallahi <laughs> ne, ne desem?
Altın fiyatlarını merak eden var mı?
Var mı e, bir fikri olan, ne olacağını bilen, yarın ne olacağını bilen? Trump baştayken bence...
Durum çok vahim.
Yarın oğlunu evlendiren, kızını evlen...
Durum çok vahim.
Şimdi ben bu mikrofonu alırsam bu ödül törenini bitiremeyiz.
Tamam, alıyorum. <laughs> Biz o zaman elmasınızı verelim efendim size. Size altın veremedik ama elmas verdik efendim. Güzelliğiniz için aslında.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.